Hayırdır? Bir yere mi gidiyorsun sen? Bir saatlik bir var benim. Zeynep, uydurma. Hiçbir saatte falan dönmezsin sen şimdi. Tamam. iki saat. En geç dokuzda evde olurum. Söz. Vallahi bak. Nereye gidiyorsun? Sonra anlatsın olur mu? Olmaz. Hadi canım. Hadi bir tanem aşkım. Ne olur ya. Ha, ha. İşine gelince canım. Bir tanem. Öyle deme. Sen her zaman benim bir tanemsin. Hadi annem. Zeynep geç kalma. Allah kızarım bak. Tamam. Selam Merhaba Neden çağırdın beni buraya? Biz, biz geçen akşam konuştuk ya. Hı hı. Barın önünde. Ben sana şey demiştim. Hani? Evet, e, anlamıyorum ne demek istediğini. Zeynep. her şeyi unut. Öyle bir şey yok. Hangi konuşma? söylemek için beni buraya çağırdın? Hayır. Kerem. Zeynep, beni o kadar çok mutlu ettin ki. Barış ben aslında. Tamam, sus bir şey söyleme. Geldin ya, hani buraya benimle buluşmaya geldin ya, bana yeter. Benim haberim yoktu. Nasıl yani? Bunları sen hazırlamadın mı? Hayır. Olsun. Bak. Ne de olsa bir aradayız. Bu bana yeter. Değiliz. Biliyorum. Yani burada aradayız demek istemiştim. Değiliz Barış. Benim bundan haberim yoktu. Bunları ben hazırlamadım. Senin geleceğini bilmiyordum. Eğer bilseydim zaten gelmezdim. Zeynep lütfen. Ne olur gelme başıma. senin ne işin var burada? Ha? Bu hayatta en çok neyden nefret ediyorum biliyor musun? Emri vaki yapılması. Bir daha sakın ama sakın bana bunu yapma. Zeynep bak ben yani sadece... Yani ...Barış'la aranı düzeltmek için yaptım bütün bunları. Düzeltme Kerem düzeltme. Ya bak benim kötü bir niyetim yok burada yani sadece yardım dokunur diye yaptım bütün bunları. Peki senden yardım isteyen oldu mu? Ben kötü Kötülük olsun diye yapmadım Yani kötü bir şey düşünmedim Sadece aranız kötü diye sizin Peki senden yardım isteyen oldu mu? Çok mu komik? Hayır O zaman neden gülüyorsun? Hiç Ya sen benimle, benim ilişkilerimle uğraşacağına gidip Melis'le uğraşsana. Kalbini kırdığın insanların peşinden koşsana. Rahat bırak beni artık. Bak Zeynep, ben sadece bunları barış için yaptım. Yani abuk subuk yere çocukla ayrıldın. Sırf bir kız zorla öptü diye. Kız zorla öpmüş. Ayrıca öpsün bana ne? Çok mu umurumda? Hem sen onu bırak da Bihter'e bak. Bihter gözünün önüne Behlül'ü getiremeyince panik oluyor biliyor musun sen? Nereden bileceksin ki? Sorması kolay tabii. Hem seversin kavuşamazsın aşk olur demiş Aşık Veysel. E sen ne diyorsun ya? Sonra bir gün Zeynep'in teki radyoyu arar. Bir tane şarkı ister. İstanbul'daki tek Zeynep ben miyim peki ha? Değilim. Ama arıyorum o radyoyu. Sonra telefon açan adama bağırıyorum deli gibi. Neden yapıyorum bunu biliyor musun ha? Bilmiyorsun. Neden yaptığımı bilmiyorsun. Barış sen neden ayrıldığımı biliyor musun? Peki bir fikrin var mı? Yok. Yok tabii ki yok. Çünkü ben onu sevmiyorum. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.